İyi bir ebeveyn olmak için çok çabalıyorum diyen birçok danışanım var. Bazen çocuklarına kızabiliyorlar, sesleri yükselebiliyor. Bu durumda iyi bir ebeveyn olmak hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Öncelikle iyi bir ebeveyn olmaktan kasıt nedir? Çünkü iyi ebeveyn olmak çocuğuna hiç kızmamak, zorlamamak, zorlanmamak, hata yapmamak ise bu hem hayatın gerçekliğine de uygun değil, mümkün de değil aslında. Tam da bu nedenle biz psikolojide mükemmel, iyi ebeveynlik değil ama good enough parenting, yani yeterince iyi ebeveyn olmaktan söz ederiz ki bu içinde hataları da içeren bir tanım.
Yeterince iyi bir ebeveyn nasıl olunur peki?
Bunun ilk koşulu ebeveynin kendi duygularını sakinleştirebilme becerisine sahip olması. Bu ne demek? Yani çocukla ilgili zor bir durum karşısında bunu kişisel almadan duygularını yönetebilmek demek. Çocuk kızgınken daha kızgın olmamak, üzgünken daha üzgün olmamak, kaygılıyken daha kaygılı olmamak diyebiliriz. Ben kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Örneğin bir gün çocuğum okuldan eve geldi ve çok keyifsiz ve ne yapsam olmuyor, memnun edemiyorum, her şeye itiraz ediyor. Benim için de günün sonu ve zor bir zaman, keyifli bir vakit geçirmek istiyorum ama ne yapsam yaranamıyorum ve benim de duygularım tetikleniyor tabii ki beraberinde. Şimdi o noktada ilk belki tepkisel bir şey yapmak istesem ilk aklımdan geçen şey, ben de çok yorgunum, ben de yoruldum artık. Hani bir şeyden keyif almıyorsan da alma, benden bu kadar demek belki. Hani bu evet, daha tahammülsüz, daha düşünülmemiş, daha ilkel ve daha tepkisel aslında bir davranış.
Daha tahammülsüz bir cevap belki.
Ama onun yerine bir durdum ve dedim ki hani bir dakika bir sakin olayım bakalım hani burada. Ve ne oluyor acaba, hani arka planda onu üzen, kızdıran bir şeyler mi yaşıyor? Ve ona dönüp hani bugün ne yapsam, ne söylesem sana iyi gelmiyor gibi. Seni acaba okulda üzen, kızdıran, keyfini kaçıran bir şey mi oldu?
Aslında durumu anlamaya çalışıyorsun.
Evet, yani önce kendi duygularımı sakinleştiriyorum ve sonra onun iç dünyasında ne oluyor? Yani tepkisellik yerine daha anlama çabası var burada. Ve o noktada o da dedi ki ödevimi yapmadığım için öğretmen teneffüse çıkartmadı ve herkes futbol maçı yaparken benim ödev yapmam gerekti. Ve ben dedim ki anladım, çok zor bir gün geçirmişsin. Yargılamadım, tavsiyede bulunmadım. Sadece onun için zor bir gün geçirdiğini anlamış oldum. Şimdi burada ben kendi duygumu sakinleştirebildiğimde bu beraberinde zaten annenin, babanın çocuğun da duygusunu yönetebilmesini de sağlıyor. Yani kendi duygusunu regüle edebilen, düzenleyebilen, sakinleştirebilen çocuğun duygusunu da beraberinde sakinleştirebiliyor. Şimdi tabii buradaki zor olan şey, bunu her zaman yapamıyoruz. Çünkü biz de mükemmel değiliz. Ve beraberinde kimi zaman krizler ve Kırılmalar oluyor ilişkilerde. İşte burada da en önemli ikinci beceri devreye giriyor. Onarım becerisi. Yani ilişkiyi onarabilme becerisi.
Bu aradaki bağı da güçlendiren bir şey olsa gerek.
Doğru yönetildiği zaman kesinlikle aradaki bağı güçlendiriyor ve temel olarak aslında oradaki kendi duygunun ve davranışının sorumluluğunu almak yetişkin olarak ve çocuğu da aynı şekilde kendi duygu ve davranışının sorumluluğunu almaya davet etmek. Yine bir örnek vereyim. Zor bir günün arkasından yatma saatine çok az kalmış ve ben de bir anne olarak hani çocuklarım uyusun ve ben de biraz hani kendime artık vakit ayırayım diye hissettiğim bir zamanda oğlum içeriden anne bak diye banyodan sesleniyor ve içeri girdiğimde küvetin içinde böyle öne arkaya sallanarak bütün suları nasıl güzel dışarı taşırdığını bana gösteriyor, gururla gösteriyor. Belki başka bir an olsa insan hani gülebilir, daha tatlı da cevap verebilir ama hani dediğim gibi kimi zaman biz de mükemmel değiliz ve hani kırılmalar yaşanıyor ilişkilerde ve ben de hiç düşünmeden gayet tepkisel bir şekilde şöyle söyledim. Sana kaç kere bunu söylemem gerekiyor? Bir kere de söylediğim bir şey yapsan ne olur? Çabuk banyodan çık.
Tahammülsüz bir yanıt, tepki gibi.
Kızgın, tahammülsüz. Yani elbette bu sınır daha önce konuşulduğu için duygumda haklıyım. Ama bunu ifade ediş biçimi son derece hani kırıcı bir yerden oldu. Tabii onun gözleri doldu, banyodan çıktı. Ben tabii ki anında hani yaptığım şeyi fark ettim ve tekrar hani kendimi, duygularımı sakinleştirdikten sonra da hani ona şöyle söyledim odasına gidip. Hani sana bağırdığım için özür dilerim. Hani böyle konuşmamam gerekirdi. Daha önceden bunu konuşmuştuk. Hani bunu yapmamanı söylemiştim ama bunu böyle söylememem gerekiyordu. Özür dilerim.
Onarım çalışması.
Evet, onarım çalışması. Yani ben kendi duygumun ve davranışımın sorumluluğunu aldım. Ve dedim ki hani zor bir gün geçirdim, biraz yorgunum, biraz tahammülüm düşük. Seninle ilgili bir konu değildi aslında. Ama o yüzden böyle biraz daha sesim yükseldi ve kırıcı konuştum seninle. Ve o da o noktada dedi ki ben de hatırlamadım senin beni bu konuda uyardığını, özür dilerim dedi ve biz birbirimize sarıldık. Ve aslında bu aramızdaki kırılma bağımızı daha güçlendiren bir onarımla bir şekilde sonuçlanmış oldu.
Peki çocuklarla bağları güçlendirmek için daha fazla ne yapılabilir?
Hepimiz aslında anlaşılmış ve güvende hissettiğimiz ilişkilerde daha güçlü bağlar, yakınlıklar kuruyoruz. Bunun da ilk adımı iyi bir dinleyici olmak. Şimdi dinleyici olmak deyince ilk etapta akla tabii kulaklar geliyor ama bundan çok daha fazlası. Bir kere göz teması kurmak çocuğu dinlerken. %100 tüm dikkatinle orada olabilmek. Olamadığımız zamanlar olabilir, araba kullanmak, mutfağı topluyor olmak. Hani o zaman denebilir ki işim bitsin ve öyle konuşalım. Ama iki işi bir arada tutmamak lazım.
Ve oralarda bir ebeveyn olarak özellikle tavsiyede bulunmadan, müdahale etmeden ve eleştirmeden bazen sadece nasıl hissettiğini anladığınız yorumlarla, biraz onu aynalayarak aslında dinlemelisiniz. Tabii ki ebeveynler açısından bu kolay değil çünkü çoğu zaman orada ebeveynin de kendi kaygısı devreye girmiş oluyor. Örneğin arkadaşıyla yaşadığı bir sorunu anlatıyor çocuk ve ister istemez otomatik olarak belki biraz dürtüsel bir yerden işte bence şöyle yapmalısın, şöyle diyebilirsin, böyle çözebilirsin. Yani bir an evvel aslında çocuğu oradaki sıkıntıdan, oradaki duygudan çıkartmak ve kurtarma isteği devreye girebiliyor ebeveynde. Halbuki bunu biraz hani kendinden düşün. Mesela erkek arkadaşından ayrıldın, zor bir dönemden geçiyorsun, üzgünsün ve o noktada bir arkadaşınla konuşuyorsun ve sana tavsiyeler veriyor. İşte seni hak etmiyordu diyebilir, bence aramalısın diyebilir. Halbuki orada insanın ihtiyaç duyduğu en önemli şey hani anlıyorum, zorlandığını görüyorum. Yani sadece aslında yanında olması ve o duygudan geçerken seni dinliyor olması.
Yanında olmak. O duyguda yalnız değilsini vermek belki de.
Evet, çocukların da tam da ihtiyacı olan şey aslında oradaki acıdan, duygudan, buna kısaca acı diyelim, geçerken aslında ebeveynin orada buna tanıklık etmesi ve yalnız bırakmaması o duygu içerisinde. Onun için özellikle şöyle cümlelerin kurulmaması lazım. Ben söylemiştim. Bence şöyle yapmalısın veya canım bunda ne var gibi oradaki duyguyu, durumu önemsizleştirilecek şeyler çocuğa söylenmemeli. Zaten ebeveyn böyle yaklaştığı zaman, yani anlayan, dinleyen, acele etmeyen, yanında bir yerden yaklaştığı zaman o çocuk zaten ya tavsiye almaya açık oluyor ya da arkasına kattığı bu güçle doğru adımlar atıyor oluyor.
Yani ebeveynin burada yargılayıcı sesi bastırması veya bir kenarda tutması, bunun farkına varıp daha eleştirel yaklaşmadan, daha şefkatle ve sadece yanında olarak durumu anlamaya çalışması önemli bir güç.
Veriyor çocuğa ve önemli bir aynı zamanda bir model de olmuş oluyor tabii ki orada durumlar karşısında nasıl değerlendirme yapabileceğiyle ilgili.
Evet.
Çünkü ebeveyn yargılamadan bir yorumda bulunabilir ama bunu yine çocuğun hazır olduğu bir zamana saklamalı. Belki ilk etapta değil ve zaten ancak doğru zamanda yapılan tavsiye ve yorumları çocuklar alabiliyorlar hazır oldukları zaman. Onun için bazen hani kısık ateşte pişen bir yemek gibi bizim de hani usul usul yavaş yavaş çocuğun da buna hazır olduğunu, bunu duymaya hazır olmasını beklememiz gerekiyor. Yani sabır bu işin, iyi bir dinleyici olmanın en önemli koşullarından biri bu anlamda sabırlı olmak tabii ki.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs>